Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle oynuyoruz. Top eleven oynuyoruz arkadaşlar. Top eleven'da inanılmaz bir maç var. Fenerbahçe S K ile oynuyoruz. Ligde evet. E, ligin altlarına düşme e, modumuzu açtık biz zaten şimdiden. İlk maçı zaten az kadro çıkmıştım hatırlıyorsanız. İkinci, üçüncü, dördüncü maçı salmıştım. Bu maçı bu benim yedek kadroya berabere kaldım. Ege F C on taneydi. Aynı sahada. Sonra bu adam gitti. Fenerbahçe'de diye başka bir takımın dokuz tane attı. Anlatabildim mi? Sonra gitti Tayhon F C'ye yedi tane attı. Tayhon F C lig dördüncüsü, dikkatinizi çekerim. Adamların tek mağlubiyeti var, yedi sıfır. Hani benim en büyük farkım, şimdiye kadar yediğim en büyük fark dokuz bir. Onun üzerine çıkmasını istiyorum bu maç. O yüzden sırf az kadro çıktım. Ee, hazırlıklarını da gördünüz zaten şimdi biraz morallendirin takım falan filan pişman. Az kadro. Erhan Demir, Fischer, Emre Özkan, Sinan Yıldıran, Dindar Açıksöz, Sümerli, Okan Güney, Zafer Sezer, Supera, Richard Pascal, İlyas Arıcı. Okan Güney'de şöyle bir değişiklik yaptım. Okan Güney pas vermesi seksen beşten oyun kuruculuğunu almıştı. Şimdi pas vermesinde biraz bir şeyler yaptık. Bugün tarihi fark izleyeceksiniz arkadaşlar muhtemelen. Yapacak bir şey yok. Bugün nasıl tarihi fark yenilir onu göreceksiniz. Tempoyu arttırın çocuklar. Ben her zamanki gibi sert hücum çıkıyorum. Markaj bölgesel yaptım bu sefer. Dikkat. Emrah dikkat. Ee, El Clasico bir şekilde normalde çabuk gol yemeyi seven bir takımım ve bu arada Richard Pascal içeri orta geldi. İlyas at şunu! İlyas at şunu be! Adamlar şunu atsan heriflerin ilk golünü atacaktık ya. Yedikleri ilk golü atacaktık. İlyas yapma etme Allah aşkına ya. O maçtaki kadroma da baktım ben bu arada gençler. Peskeler, Butobiler, Airpur Kozarov, Erhan Tarihiler, Harun Magaralar, öf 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 kine öf. O takım güzel yalnız. Bu takım da çok iyi ya. Baksana abi, Okan Güneyler, Sümerliler, Sinan Yıldızlar, Emrah Özkanlar, Erhan Demir fena değil, İlyas Arıcı, Richard Pascal bildin. Peske meşgul resmen. Supera yine bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu arada maç hala bir sıfıra.
Supera. Supera. Richard Pascal. Yapma Pascal. Evet, kış özelliği gelmiş. Top oynama kimde hocam bu arada? Ona bakalım. Top oynamayı vermeyelim. Top oynamayı vermeyelim arkadaşlar. Biz top oynayan bir takımız. Okan Güney. Zafer Sezer'den güzel bir pas. Emrah Özkan. İçeri orta geldi. Ah! Sinan Yılmaz. İlyas Arıcı vur artık şunlara be. Vur artık şunlara be. Çocuklar top oynamayı çok veriyoruz. Yani İçeri doğru orta geldi. Uzaklaştırdık. Güzel. Top oynamayı bu kadar vermeyelim arkadaşlar. Biraz daha direnelim. Biraz daha direnelim. Haydi. Rakibin yüzde onluk Alex'i var ama yapacak bir şey yok. Blaka. Baktı içeriye. Tavik, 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 Tavik. Dışarı attı. Dışarı attı. Şans eseri dışarı atıyor. T H Orman Spor direniyor. Tavik dışarı atıyor. Erkek kanattan diyeceğim bakalım. De, öyle deneyelim. Çok fazla kanatlardan geliyor çünkü. Goodey. Karşısına kalan isim Supera, Trampona. Trabgona içeri orta geldi, o da dışarı attı. Orman Spor için şans anları devam ediyor. Ben ortadan mı gitseydim ya? Çok fazla verdik çünkü top oynamayı. Goodey, Süveç, Blaha. Blaha zaten bu şekilde fark yemeyeceksek farkı ödeyemeyeceğiz. Bu arada Türk savunma uzaklaştırdı. Güzel. Ortadan diyelim biz de tekrardan. En azından orada birazcık top oynamayı dengeleştirmiştik bu arada. Richard Pascal içeri orta geldi, uzaklaştırdılar. Topu hücum oyuncularımız var. Sıkı çalışıyorlar dedim. Bakalım etkisi olacak mı? İlk yarı bir sıfır. Gayet iyi aslında bizim için. Bir de Emre Özkan oğlum sen orada o topu yemeseydin çok iyi olurdu be Emrah be. Attırmasaydın onu. doksan birliksin. yüz yirmi dört markajın var. Aa, top çalması zayıfmış. Ondan. Top çalması zayıf bu adamın. Şu adamın top çalmasını bir yükseltsem aslında var ya öfkinef. Öfkinef. Bu çocuk var ya altı yıldız bile olur. Kaç yaşındasın sen Emrah? on dokuz yaşında yükseltirler aslında. Bak bir dakika dur. Şu geçeyim. Hı. Evet.
Koste. Traglona. Refik Sümerli. Bir dakika diyor Sümerli. Emre Özkan. Onun üzerine oyun kurmaya çalışacağız şimdi Orman Spor olarak. Dindar Açık Söz. Richard Pascal savunma. Kaleci son anda. Richard Pascal şansını deneyen isim. Fenerbahçe S K taraftarı beklemedikleri bir sonuçla karşı karşıya şu an. Armando da geldi taraftar olarak. yüzde beş desteğimiz var. Alex de Souza. Taş, Alex, Trafik, Dragona, Sinan dikkat, Dragona, Dragona, Sinan Yıldıran. Orman Spor direniyor. Okan Güney. Okan Güney, Fischler, Supera, Supera içeriye İlyas'a gelmedi. Orman Spor Fenerbahçe S K Lig'de ilk kez bu kadar çok zorlayan bir isim. Bir takım. Süleyman Tolcu da geldi şu anda. Taraftar desteğimiz arka arkaya geliyor şimdi. Stepç. Açıkçaya müthiş pas. Tripkana, Sinan Yıldıran. Bir dakika diyor Sinan. Güney, Blaha. Tragnona. Bir dakika dedik. Bir dakika dedik. Kontrolleri açalım bakalım. Trafik sarı kart gördü. İlyas Arıcı. İlyas Arıcı. İlyas Arıcı. İlyas Arıcı. Fenerbahçe. Fenerbahçe S K bu sezon ilk golünü yiyor. Bilin bakalım kimden? İlyas Arıcı'dan beraberlik geldi. Beraberlik geldi İlyas Arıcı. Muhteşem bir şeysin sen. Muhteşem bir şeysin sen. Bu takım faul yapmayacaksınız. Haydi çocuklar haydi. Sinan Yıldıran. Sinan Yıldıran. Verdi. İlyas Arıcı. İlyas Arıcı. İlyas Arıcı sarı kart. Alex de Souza. Haydi. Haydi kaçırsın Alex. Alex kaçırdı. Sinan attı. Alex kaçırdı. Muhteşemsiniz çocuklar. Ne maç dönüyor be. Kosle. Sürç. Stopreç. Bir dakika diyoruz. Bir dakika diyoruz. Bir kez daha Alex. Ha, haydi Erhan Demir. Haydi Erhan Demir. Neyse en azından iki bir. Top oynamayı da aldık. Diyecekten verdik geri. Çocuklar yapmayın ya. Orta girişimi Fischer tarafından engellendi. Bravo Fischer.
Neyse en azından iki bir yani hani hiçbir şey değil. Adamların şu ana kadar at, en az attıkları gol arkadaşlar üç sıfırdı. Bundan önceki maç. Ee, iki bir. İlk golünü yediler. İlk gollerini yediler. Dediğim gibi Emre Özkan o golü attırmasaydı, ilk golü attırmasaydı dakika birde belki şu anda önde bile olabilirdik. Fischler verdi. Sezer, Zafer Sezer, Zafer Sezer uzaklaştırdılar tabii ki. Zafer o kadar girme be oğlum be. Senin füzelerin de güzel. Sen uzaktan çek at bir tane. Bir önceki videodan biliyoruz. Gençler bu arada e, sanırım iki önceki videoydu. Abi elli yorum ne? Bu arada Richard pas kaçırır orta diyecekken uzaklaştırdılar. Evet. Çok güzel bir mağlubiyet aldık arkadaşlar. Rakibi tebrik ederiz. Cidden hak etti adamlar yani. Ben fark gelir dedim ama enteresan bir savaş verdik bu arada. dokuz doksan İlyas! Haydi İlyas! Haydi İlyas! Haydi İlyas! İlyas yapma bunu! İlyas yapma bunu bana! İlyas yapma bana bunu! İlyas şunu atsan adamların ligdeki ilk beraberliğini alacaktı adamlar ya. İlyas yapma bana bunu ya. Yapma bana şunu İlyas Allah aşkına ya. Ne yapıyorsun oğlum ya? Vay arkadaş ya. Arkadaşlar bakın atılan gol otuz bir. Yenilen gol bir. Bir önceki maçta atılan gol yirmi dokuzdu. Yenilen gol sıfırdı. Fenerbahçe S K gol yemeden şampiyon olacağım diyordu. Bir dakika beyler, T H Orman Spor'la oynayacaksın sen önce. Ondan sonra. Herkes bir duysun gücümüzü değil mi yani? Hani mağlubiyet almış olabiliriz ama ulan İlyas bir atsan, bir atsan şunu var ya adamlar ilk puanını kaybedecekti be. Ne sürpriz olurdu İlyas onu atsan ya arkadaş, atsana şunu be. Maçın ortasında bir tane kornerden kaçırdın zaten. Vay arkadaş ya. Ulan İlyas. Pascal'ın şutu kaleciden döndü zaten. O Alex de Souza. Atamasana işte şunu değil mi yani? Emrah çıkartsana onu be. Neyse. Emrah Özkan da onu yedirmeyebilirdi yani ilk golü. Dakika birde gelen golü. O zaman beraber olurdu veya belki o zaman işler değişebilirdi yani. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.